2 numaralı Smiling Lady. Smiling Lady son yarışlarında güçlü bir performans sergiledi ve bu da onun potansiyel kazanma şansını artırıyor. Elit bir jokey ile birlikte koşuyor olması ona ek bir avantaj sağlayabilir. 3 numaralı Love Our Family. Love Our Family, son 6 koşusunda istikrarlı sonuçlara sahip. Özellikle yüksek handikap puanı ile dikkate değer bir aday. Hızlı bir çıkış yaparsa, yarışta öne geçebilir. 4 numaralı Highlands. Highlands, genç yaşına rağmen belirli bir deneyime sahip ve son yarışlarda gelişim gösterdi. Daha iyi bir performans sergilemesi durumunda sürpriz yapabilir. 2 numaralı Zen Zone. Zen Zone son yarışında gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Handikap derecesi oldukça iyi ve jokey Julien Couton ile uyumlu bir yarış çıkarması bekleniyor. 5 numaralı Uncle Chili. Uncle Chili son 6 yarışta istikrarlı sonuçlar elde etti. Kilo sınırlamasını aşmadan mücadele etmesi onu yarışta öne çıkaran faktörlerden biri. 1 numaralı Proud Racer. Proud Racer, baba adı ile yüksek performans gösterme potansiyeline sahip bir at. Ricardo Gonzalez jokey ile daha iyi bir sonuç alması mümkün. 3 numaralı Whiskey Natiakup. Whiskey Natiakup son 6 koşusunda gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son dördüncülüğü ile formunu gösterebilmiş. Hızlı çıkış yapması durumunda öne geçebilir. 2 numaralı Far Western. Far Western, geçtiğimiz yarışlarda iyi bir performans sergileyerek iki defa birinci olmuş. Hızlı ayakları ve dirençli yapısıyla bu yarışı kazanma potansiyeli yüksek. 4 numaralı Winds of Freedom. Winds of Freedom, son 6 derecesinde istikrarlı bir grafik çiziyor. Hızlı kalkış yaparsa, üst sıralarda yer alma ihtimali artar. 1 numaralı Panico. Panico, yarış koşularında deneyimi ile öne çıkıyor. Kilo ve handikap durumunda artı puana sahip olması onu favoriler arasına sokuyor. 1 numaralı Lovely Idaho. Lovely Idaho, son 6 yarışında gösterdiği istikrarlı performans ile dikkat çekiyor. Güçlü bir baba kanı ile birlikte, daha önceki yarışlarda 3 ve 2 dereceler elde etmesi, yarış için iyi bir tercih olabileceğini gösteriyor. 5 numaralı Practical Dazzle. Practical Dazzle, son yarışlarda sürekli olarak iyi dereceler yapıyor. Ekibinin güvenini kazanmış durumda ve jokeyi de tecrübeli. Bu koşuda iyi bir sonuç alması muhtemel. 4 numaralı Have Patience. Have Patience, son yarışında beklenmedik bir performans sergileyerek 2 sırada yer aldı. Bu koşuda performansını artırması bekleniyor.
Dikkat edilmesi gereken bir at. 3 numaralı A. P. S. Lucky Charm. A. P. Lucky Charm, tecrübesiyle öne çıkan bir diğer at. Daha önceki yarışlarında üst sıralarda yer almış olması, onun bu koşuda da iddialı olabileceğini gösteriyor. 1 numaralı Klimt A. P. Klimt A. P. Son 6 yarışında tutarlı sonuçlar elde etmiş görünüyor. Handikap değeri 52 kilo ile denge kurmayı başarmış. Yarıştan iyi bir sonuç alabilir. 3 numaralı Buruza. Buruza son yarışlarda istikrarlı bir sonuç çizgisiyle öne çıkıyor. Kilo avantajı ile bu yarışta güçlü bir performans sergileyebilir. 5 numaralı El Goloso. El Goloso son 6 derecesinde biraz geride kalmış olsa da, handikapı 49 ile yarışa katılıyor ve iyi bir koşu çıkarması mümkün. 8 numaralı Hermelindas Fancy. Hermelindas Fancy son yarışlarda gözle görülür bir performans sergiledi. Yüksek handikabı ile dikkat çekiyor. Bu yarışta sürpriz yapabilir. 10 numaralı Fast Service. Fast Service, sıralamada sıklıkla başarılı sonuçlar elde etmiş bir at. Kilo ve handikap dengesini iyi değerlendirebilir ve yarışta üst sıralara çıkabilir. 3 numaralı Smarty Knowles, son 6 koşusundaki performansı oldukça etkileyici. İlk iki içinde düzenli olarak yer almış olması, onun formunun iyi olduğu anlamına geliyor. 7 yaşında olmasına rağmen, hala formunu koruyor gibi görünüyor. 1 numaralı Mobtown, son 6 koşuda sıralamada sürekli üstlerde bulunması, Mobtown'un formunun üst seviyede olduğunu gösteriyor. 5 yaşında olması, tecrübe açısından ona avantaj sağlayabilir. 8 numaralı Perfect D, son 6 yarışında harika dereceler elde eden Perfect D. Bunun yanında uygun kiloda koşacak olması onun için ekstra bir avantaj. Öncelikli olarak değerlendirilmesi gereken bir at. 7 numaralı Almost Snow, son yarış performansı ve başarı sırasına baktığımızda, Almost Snow'un potansiyeli yüksek. Son zamanlarda gösterdiği form, onu dikkat çeken bir yarışçı haline getiriyor. 2 numaralı Southern Slang, genç yaşına rağmen gösterdiği başarılı performansla dikkat çekiyor. İlk koşusunda elde ettiği birincilik, onun kazanma potansiyelini artırıyor.